Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Cisco NetAcad yani Cisco Network Academy üzerinden nasıl voucher edinebileceğinizi ve bu edindiğiniz voucher'la VIA üzerinden nasıl indirimli sınav kaydı yapacağınızı anlatacağım. Evet, ICND 1 Interconnect Network Device 1 sınavı için arkadaşlar voucher talep ettiğimizde zaten başarılı olduysanız sınavlarda, Network Academy sınavlarında voucherlarınız ana sayfanızda bu şekilde çıkıyor. Buradan arkadaşlar ülkenizi seçip buradan test merkezi VIA.com arkadaşlar. Zaten başka bir şekilde Cisco sınavlarını yapan merkez yok. Evet, devam et diyoruz. Evet, bakın hemen geldi voucher'ımız. Bu şekilde %50 indirim arkadaşlar almışız. %70'e kadar indirim verdiğini daha önce söylemiştim eğitimlerdeki arkadaşlarıma. %50 kazandık. Şimdi VIA.com'a gidiyoruz arkadaşlar. Evet, buradan sınav kaydımızı yaparken bu voucher'ı kullanacağız ve 125 dolarlık sınavda arkadaşlar %50 indirim kazanmış olacağız. Evet. Erişim için tıklayalım hesabımıza. Buradan arkadaşlar Information Technology. Buradan Cisco'yu seçiyoruz. Tabii ben kayıtlıyım. Eğer kayıt değilseniz kayıtlı olmanız gerekiyor. Evet, buradan şu linke tıklıyoruz. Sınavlara. Burada kullanıcı adı parola bilgilerimizi gireceğimiz ekran gelecek. Eğer kayıtlı değilseniz dediğim gibi kayıtlı olmanız için size buradan Create a New Web Account diyerek kayıt alabilirsiniz. Evet, ben daha önceden kaydolmuştum. Giriş yapayım.
Evet. Kayıt yaptık. Girdikten sonra arkadaşlar buradan Schedule Exam'ı seçiyorum. Buradan az sonra gelecek arkadaşlar Cisco'nun sınavları. Evet, en son arkadaşlar 1 Ağustos 2011'e kadar kullanabiliyormuşum. Bunların belli bir tarihi var arkadaşlar. Toplam 180 gün gibi ortalama. Evet, şuradan kopyalayayım ben bu şunu. Evet. Şuradan sınavı seçeyim. Evet, şu sınav arkadaşlar 822 kodlu. Daha sonra aşağı gelecek arkadaşlar. Sınavla ilgili bilgiler. Sadece İngilizce, tabi Fransızca, Japonca, İspanyolca biliyorsanız girebilirsiniz. 125 dolar gördüğünüz gibi. Evet, buradan next diyoruz. Buradan arama seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza mesela Faruk Çubukçu Bilgi Teknolojilerinde girmek istiyoruz. Bu şekilde seçip Next tuşuna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, burada sadece 16